Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Taha ve bugün sizlerle A G Craft'ta Skyblock şey, Skyblock serisine başlıyoruz. Ve ilk olarak size lobiyi tanıtacağım. Sonra da adamıza geçeceğiz. Ee, burada gördüğünüz gibi Creeper falan var. İlk önce bunları tıkladığınızda altta yazı çıkıyor. Ee, Creeper artık patlamaya karar ver, patlamamaya karar verdim diyor. Blaze. Bir Blaze olarak A G Craft oyuncularını çok seviyorum diyor. Ve burada Iron Golem. Burada kurtulduğum zaman benden korkun. Işınlanamıyorum, aga yetkin yok diyor. İlk olarak adamıza gidelim. Gördüğün gibi, gördüğün he, oyuncular her pazar günü ferli komutunu kullanabilir diyor. Her pazar günü. Biz kullanabiliyor muyuz şimdi? Kullanamıyoruz çünkü her pazar günü kullanıyor ve bunları V I P'lar kullanabiliyor. İlk olarak biraz taş alacağım ve e, bir dakika hemen ilk olarak bilgilendirmeye mi gitsek? Bir bakalım. Param diyelim. Sıfır paramız var gördüğünüz gibi. Paramızı da çoğaltırız yakında. Bilgiye gidelim. Bilgideyiz gördüğünüz gibi. Hemen bilmeyen için de jeneratör de gösteriyor. Cobblestone jeneratör. Lav. Sonra bir tamam işte bu kadar. T P oyuncusu bir oyuncu. Aha. Evet, tamir komutu varmış. Elimize eşyayı üç bin T L vererek tamir edebiliyormuşuz. Uyarılalım, uyarılarım. Aldığınız uyarıları öğrenebiliyormuşuz. Kit kitlerin kit, bakalım kiti ilk defa görüyorum. Kitim yok ama. Kit. Kitler V I P. Ha, şey gitti. Zenginler varmış arkadaşlar. Bir de ona bakalım. Zenginler. Oo, paraya bak. Bu zenginlerinki oluyor mu? Of, şuna bak, ne kadar paraları var adamlar. Şimdi ada komutlarındayız. Sohbet normal kullanırken yakınlara konuşabilir, konuşursunuz. Sohbet mesajınızın başına ünlem işareti koyarsanız herkesle konuşursunuz. Ada, ada komutlarını öğrenirsiniz. Param paranızı öğrenirsiniz. Para oyuncu adı başka bir bir ödülüne para ödersiniz.
Market var, arena var. Boss, aa, boss arena. He, boss arenayı kaldırdılar ama arkadaşlar. Sıradakine geçelim. Bu pazarda bug olduğu için yok artık her şey. E, A G Craft puan sistemi. YouTube kanal reklamı eksi bir puan. Yani şuradan YouTube'unuzun kanal şeyini yaparsanız uyarıyor. Yetkiliyi rahatsız etmek falan. Şu yetki istemek. Eksi üç puan yuh. Ee, burada her altmış levelde bir tane şey veriyor size zaten. Şu tarafa geçelim. Bunların hepsini. Ha. Ada oluştur var. Adaya ışınlanır. Ada spawn'a, yani adanızın doğma noktasını. Ada ziyaret ederek adanı, adanızı şey başka bir yere gidebiliyorsunuz. Ee, ada ada kilit adanızı kilitler veya açar kapatır diyor. Adanızı ziyareti kilidini açar veya kapatır. Ha, şurada yanlış yapmış herhalde. Ortak komutları, adanızda mesela iki kişilik ortak olabiliyorsunuz. Şimdi hemen adamımıza ışınlanalım. Ada ışınlan. Hemen böyle bir kazalım. Ee, başka bir hesabım daha var. Onda çok geliştim ama e, ben sıfırdan başlamak istiyorum. Hatta orada A G Lord olmuştum. Ee, onun, onun ne demek olduğunu söyleyeyim. doksan dokuz level olunca size A G Lord veriyor. Bir de altı yüz doksan dokuzu çarpın. Artık siz hesap edin yani. Ne kadar büyük bir yerim vardı. Şu saplingsleri de toplayalım. Çok önemli onlar. Birinci bölüm server tanıtmakla geçecek ve adayı biraz daha büyüteceğim. İkinci bölümde başlayacağız yani. Ee, bugün biraz taş kazacağım. A G taşı alacağım. Onu da hemen gidip göstereyim lobide. iki yüz elli lira biriktirmemiz lazım. Gideceğim. Satacağım iş. Şuradan birkaç kum satacağım kırdığımda. Şimdi şuraya bir, iki, şuraya su gelecek. Aa dur, şu kumları almamız lazım arkadaşlar. Bunlar çok önemli. Kaktüs falan yapacağımız için gidip satın alacağımızı buradan toplayalım işte.
Tamam. Şimdi niye böyle oldu ki buraya? Şuradan bir tane al. Tamam, orası akacak. İnşallah fail olmaz. Amin amin amin. Bir daha bir bilgiye gidip bakacağım, yoksa fail olursa dırıdıt oluruz. Bilgi. Şu generator nasıl yapılıyormuş ha? Hmm, tamam artık öğren. Şeyden de kaç? bir, iki, üç, dört blok. Ara ışınlan. Niye olmadı? Yanlış mı yazdık? <clears throat> Ada ışınlan. Tamam, şimdi oldu. dört blokluk yerimiz var. Şuraya bir tane bunu koyuyoruz. Lütfen ol. Şimdi bir dakika, hemen şuradan bir crafting table yapalım. Şuradan bir tane taş kazmamızı yapıyoruz arkadaşlar. Oldu arkadaşlar, oldu. İlk başladığımda ben bu şeyi bayağı fail yapmıştım bununla. Generator yapmayı bilmiyordum. Şunu alalım. Gidip satacağız zaten bunları. Paraya ihtiyacımız var. Size para sistemini de göstereceğim arkadaşlar. Narin parçası bulduk. Taşın içinden de eşyalar çıkıyor. Bunu da söyleyeyim size. E, bu narin parçası yakında gelinecek olan e, büyü masası vardı. Enchant, enchantlarda konacak. Lapis yerine büyü nadir narin parçası. Bakın <clears throat> e, ne oldu ya sesime? <clears throat> Jesse diye bir arkadaşımız A G Lord olmuş.
Birazcık taş kazdıktan sonra aa, bir tane mi var? Ha, ha bize veriyordu değil mi? Şimdi hatırladım. Arkadaşlar buraya bu A G Lord taşı denilen şey şöyle bir şey. Özel taş yerleştirildi. Bir dakika. Evet şöyle. Bunu kırdıkça yenisi geliyor. Kırıyorsunuz, yenisi geliyor. Yenisi geliyor. Hep kırın, yenisi geliyor. yirmi bir tane olmuş. Hemen şöyle. İyisi size hemen ben şey bir altmış dört tane yap yapayım. Marketi göstereyim arkadaşlar. Şu üst köşeye alalım. Dur. Orada çarpı işareti oluyor değil mi? Bakalım. Şu taş kazma yapacağım yoksa dayanamayacağım artık. Başarımlar da varmış. Yeni gördüm bak. Ya narin parçası yerine başka bir şey versen. Aynen narin, narin, narin. Tamam, bir altmış dört olmuş. Hemen markete gidiyoruz arkadaşlar. Slash market diyoruz. Gördüğünüz gibi market böyle bir yer. <coughs> Burası inşaat blokları. Ee, buradan satacağız şimdi. Gördüğünüz gibi böyle şeyler var.
Orası zaten öyle. Bazı yerlerde arkadaşlar altlarında veya üstünde sat yazıyor. Bakın hemen göstereyim. Şurada sat yazıyor. Biz al satalım. Bayağı bu kadarcık mı? Paramıza bakalım. Param dedim. yüz altmış T L'miz olmuş. Dur. Video beyler. Video beyler. Ee, burada da materyaller var. Hemen oraya da girelim. Ee, gördüğünüz üzere burada bak birkaç şey var. Ee, aşağıya inelim. Ee, burada deri zırhlar falan var. Ee, bu, burada bunlar yüklenecek herhalde arkadaşlar. O yüzden öyle. Burada da bunu ne yapacağımızı hiç bilmiyorum ama en, en güzeli bu. Du, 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 du. yüz altmış. Bunları da ne yapacağımızı bilmiyorum. Daha iksir şey gelmemiş. Tamam. Sattık, şimdi bir lobiye gideceğiz. Lobi. Lobide şurada gördüğünüz üzere bayağı güzel şeyler var. Ee, burada Ender Chest, e, fener, e, ejderha kafası, Ender Pearl, bir de kanatlar var. Gördüğünüz gibi Ender Pearl var da, var da bir tane veriyor. Yok iki tane ve ne işe yaradığını hiç anlamı yok yani o kadar paraya vermeye. Tamam arkadaşlar, bu videoda burada, burada bitirelim. Ee, diğer videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.